Kur'an hüküm ve öğretilerinin dünyanın sonuna kadar geçerli olduğuna dair Kur'an'dan örnek verir misiniz? Buna benzer bir soru geçen hafta da sorulmuştu. Elbette ki Kur'an-ı Kerim kıyamete kadar gelmiştir. Bunda şüphe yok. Başka bir peygamber, yeni bir peygamber ve yeni bir kitap gelmeyeceği bilinmektedir. Hatemen Nebiyyin diyor Kur'an-ı Kerim peygamberimiz hakkında. Yani peygamberlerin sonuncusu ve mührü. Mühür en alta vurulur. Yazı bittikten sonra, bütün peygamberler bittikten sonra peygamberimiz gönderilmiştir. Mühür olarak gönderilmiştir. Peygamberimiz son peygamber olduğu kesin. Ve başka bir kitap verilmeyeceği de kesin. O halde Allah'ın Resulü madem son peygamber ise o halde Kur'an da kıyamete kadar geçerlidir. Madem ki başka kitap gelmeyecek, o zaman peki bugünün insanları, yarının insanları e, hangi kitaba göre sorumlu olacaklar? Bunlar sorumsuz mu olacaklar yani? Eski Müslümanlar yani sorumlu, biz sorumsuzuz yani, öyle şey olur mu? Her insanın mutlaka bir kitaptan sorumlu olacağını biliyoruz yani. Yeni bir kitap da gelmeyeceğine göre ve Kur'an-ı Kerim bütün insanlara ve bütün mekanlara, bütün zamanlara geldiğine göre o halde Kur'an hüküm ve öğretileri bütün zamanlar için, bütün mekanlar için ve kıyamete kadar geçerlidir. İsa Aleyhisselam da geldiği zaman zaten Kur'an'la hükmedecektir. Ee, yani Kur'an'ın belli bir zaman için geldiğine dair bir delil yok. Yani filan tarihe kadar Kur'an geçerlidir, filan tarihten sonra geçerli değildir gibi bir delil olmadığına göre Kur'an kıyamete kadar geçerlidir. Peygamberin son peygamber ve olması ve bir daha peygamberin gelmemesinden de anlaşılabiliyor bu yani. Yani Kur'an-ı Kerim mutlak ifadeyle biz sana bu kitabı insanlar arasında hakla hükmedesin diye indirdik buyuruyor. Hükmetmek için gelmiş bu kitap. Hükmedilmek için gelmemiş. Bu kitap hükmedecek bir kitaptır. Ve bu hükmetme görevi kıyamete kadar bir görevdir.